İnanması güç ama bu kez trafik cezası yiyen isim Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu. Bakan Ankara-Niğde otoyolunda sürücü koltuğuna geçip tam iki yüz yirmi beş kilometre hızla gitti ve sonra da bakın ne kadar ceza yedi.
Yani şurayı yapmamış olsaydı oraya konvoy giderdi böyle. İki şerit full dolu.
Farkında değildi ama oldukça süratliydi. iki yüz yirmi beş kilometre hıza kadar çıktı ve beklenen oldu. Hız sınırını aşan bakana radar cezası verildi.
Buradaki motivasyon millete, memlekete hizmet etme motivasyonudur.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara-Niğde otoyolunun son durumunu görmek istedi. Aracının direksiyon koltuğuna geçti.
Yorulduğumuz zaman Cumhurbaşkanımıza bakıyoruz, yeterince çalışmadık deyip oradan devam ediyoruz.
Bakan Uraloğlu hız sınırını aştığı videoyu paylaştı, kendini ihbarda etti. Otoyol jandarması yüksek hız için harekete geçince bakana dokuz bin iki yüz altmış yedi lira ceza kesildi. Uraloğlu ceza tutanağını da paylaştı. Hız sınırlarına riayet etmek herkes için zorunlu bir durumdur dedi. Bundan sonra da daha dikkatli olacağını söyledi.